Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle özellikle anne adaylarının çok ihtiyaç duyduğu hamile pantolonu nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Çok ihtiyaç duyduğu derken aslında ilk 3-4 aya kadar bir ihtiyaç oluşmuyor. Ancak 4. aydan sonra ister istemez karın kısmı biraz daha büyümeye başladığı için hamile pantolon gereksinimi ortaya çıkıyor. Normalde ben bol pantolonlar kullandığım için, belli lastikli pantolonlar kullandığım için 4. ayıma kadar hamile pantolonu tercih etmedim. Ama 4. aydan sonra 5. aya girdiğimde böyle bir şey olursa daha rahat edeceğimi düşündüm. Ve bir tane hamile pantolonu aldım. Aldığım pantolon şu şekildeydi. O indirim zamanında ben buna 50 lira para verdim. Ama şu an verir miyim? Tabii ki vermem. Verdiğime pişman oldum ama tabii ki iş işten geçti. Neden 50 lira vermem? Onu da hemen şu şekilde açıklayayım. Ben bu pantolonu aldım. Yaklaşık 1-1,5 ay giydim ve giydikten sonra daha da karnımız büyüdüğü için 6. ayında, 6. ayın sonunda şu karın kısmı, şu kanguru kısmı benim karnımı tam olarak kapatmamaya başladı ve kapatmadığı için de ister istemez yemek yedikten sonra karnımız şiştiği için o bölge beni rahatsız etti. Şu lastik kısmı beni çok sıkmaya başladı. O yüzden hani bu pantolon da bana artık yetersiz geldi ve kendime bir pantolon dikme ihtiyacı hissettim. Dedim hazır almak yerine ona o parayı veresiye kumaş alırım, kendime dikerim diye düşündüm. Onun dışında ekstradan şu hazır pantolonlarda sevmediğim noktalardan biri, kullandıktan sonra çok iyi anladım. Şuydu, pantolonun rengi neyse kanguru kısmında o renk yapıyorlar. Ve biz ister istemez açık renk bir penye ya da tunik giydiğimiz zaman bu kanguru kısmı bizim içimizden belli oluyor. Koyu renk bir şekilde ben buradayım diye bağırıyor resmen. Buna da bir çözüm bulunması gerektiğini düşündüm. Ve kendi diktiğim pantolonda kanguru kısmını beyaz yaptım. Siz de eğer benim gibi sıkıntı çekiyorsanız kanguru kısmını beyaz yapabilirsiniz. İsterseniz siyah siyah da tercih edebilirsiniz. Renge renk de tercih edersiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Ben şimdi kendime diktiğim pantolonda siz de birazdan kesim aşamasında göreceksiniz. Hem kanguru kısmını daha geniş tuttum. Tam karnımı kapatacak kadar ölçtüm ve o şekilde yaptım. Ve kanguru kısmını beyaz yaptım. Böylelikle çok rahat bir kullanım elde ettim. Sanırım hamileliğimin sonuna kadar ben bu pantolonu çok rahatlıkla kullanırım diye düşünüyorum. Şimdi dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kumaşımı yüzü içte kalacak şekilde eninden ikiye katlıyorum. Daha sonra kalıp olarak kullanmak istediğim pantolonumu böyle ikiye katlayıp buraya yerleştiriyorum. Pantolonumu şuradaki ütü çizgisinden dış kenara hizalayarak kalıbımı yerleştirmiş olacağım.
Şu arka A genişliğim daha benim devam ettiği için şu şekilde bakıyorum kaç santim. Şuradan yaklaşık bir 4 santim daha devam ediyor. O yüzden bunu da buradan devam ettiriyorum. Daha sonra buradan şuraya kadar çiziyorum.
Ben bu pantolonun basen kısmının duruşunu çok sevdiğim için basenden sonra açma işlemini gerçekleştireceğim. Paça açıklığını basenden sonrasına vereceğim. Şimdi buralara işaret koyacağım ve işaretten sonrası için paça açıklığımı vermiş olacağım. Ben öncelikle pantolonumun kendi kalıbını kumaşa aktarmayı tercih ettim. Daha sonra paçadan ne kadar istiyorsam o kadar açma işlemini gerçekleştireceğim. Pantolonun arka kısmını kumaşa aktardım. Şimdi ön tarafının kalıbını kumaşa çizmeye geldi sıra.
Ön ağımı da buradaki birleşim yerinden itibaren tutup bu şekilde düzeltiyorum. Ve pantolonumu böyle bu tarafa yerleştireceğim.
Kumaşımı yerleştirirken basene koyduğum işaretlerin birbiriyle aynı hizaya gelmesine dikkat edeceğim. Ve ütü çizgisinden yine kumaşımı kenara hizalayarak çizim işlemimi gerçekleştireceğim. Ardından paça bolluğumu ne kadar istiyorsam pantolonumun paçasıyla istediğim paça genişliği arasındaki farkı paçanın sağına ve soluna eşit bir şekilde dağıtıyorum. Ardından basene koyduğum işaretlerle bu kısımları birleştiriyorum. Kalıp olarak kullandığım bu pantolon düşük bel bir pantolon olduğu için ben kemerden aşağıya doğru bir 5-6 santim açıklık vereceğim. Çünkü hamile pantolonu yapacağımdan dolayı karın bölgesinin geleceği kısım burası olacak. 5-6 santim de benim için yeterli görünüyor. Sıra geldi karın oyuntusunu ayarlamaya. Ben burayı riga ile çizeceğim ancak siz riganız yoksa eğer oval bir tabak yardımıyla burayı çizebilirsiniz. Pantolonumun boyunu ben biraz daha uzun yapmak istediğim için paça ucuna 5 santim daha pay veriyorum ve ardından kesim işlemini gerçekleştiriyorum. Kesim işlemini gerçekleştirdik. Öncelikle bu A kısımlarını birleştireceğiz. Daha sonra yan dikişleri dikip overlocklarını çekip geleceğiz. Evet, pantolonumu bu şekilde öncelikle A kısımlarını diktim. Overlocklarını çektim. Ardından dış paçaları da birleştirdim. Overlocklarını çektim. Evet, görüntümüz bu şekilde. Burası bizim karın oyuntumuz. Arka tarafta yüksekliği. Şimdi biz buraya penye parça ekleyeceğiz.
Orta paçayı birleştirmememin sebebi şu. Bunu şu şekilde Açacağım. Yani ağları üst üste getirerek bu şekilde açıp bu kısmı penyeye yerleştireceğim. Benim şu şekilde parça bir penyem var. Şu şekilde esniyor. Böyle de esniyor. İki türlü de yapılabilir. Şimdi bu penye kumaşımı ikiye katlıyorum. Kumaş katı olan kısmını pantolonumun ön tarafını yerleştiriyorum.
Şu şekilde yerleştirip kesiyorum.
Şimdi bunu böyle farz edersek, şurası bizim karnımıza gelecek olan kısım. Siz karnınızın genişliğini ölçüp işaretleyip ona göre de yapabilirsiniz. Benim vereceğim ölçüye göre de yapabilirsiniz. Karın kısmını 30 santim yapıyorum. Şu şekilde 30 santimden yukarı çıkacağım. Arka kısmı da 10-11 santim yapacağım. Daha sonra buradan buraya cetvelle çizeceğim.
Kesimi yaparken lastik payını da vererek kesiyorum.
Burayı da hazırladık. Önce bunu şu kısmını dikeceğim. Daha sonra bunu bedene birleştireceğim. Şimdi biz bu parçamızı diktik, birleştirdik. Bunu da pantolonumuzun burasına iğneleyeceğiz. Evet, penye parçamı bele bu şekilde birleştirdim. Diktim. Overlocklarını çektim. Daha sonra arkası da bu şekilde dikişli. İç paçaları birleştirdim. Şimdi de buraya kıvıracağım bir santimden ve evet arkadaşlar, telefonun hafızası dolduğu için maalesef ki son kısmı kaydedememişim. Tüm dikişlerimizi tamamladıktan sonra paçalarımızı da kıvırıyoruz. En son lastiğimiz kalıyor geriye. Belimizi ölçüp lastiğimizi de buraya dikiyoruz ve pantolonumuz bu şekilde hazır.
Beldeki şu görüntü sizi rahatsız etmesin. Benim kumaşım ince bir kumaş olduğu için ve pantolonumu biraz daha bol yaptığım için, karnıma göre de lastik taktığım için aslında bu bolluk oluştu. Ama giydiğiniz zaman hiçbir şekilde sıkıntı olmuyor. Tam karnınızı sardığı için gayet güzel bir görüntü elde ediyoruz. Videom burada sona eriyor. Bir sonraki videomda bununla kombinleyebileceğim çok güzel cici bir parça paylaşacağım. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.